Tarih yirmi sekiz Ekim bin dokuz yüz otuz sekiz. Atatürk'ün manevi kızı Sabiha Gökçen, Dolmabahçe Sarayı'nda istirahatte olan Atatürk'ün yanına gelir. Atatürk, "Yarın bayram değil mi Gökçen?" Sabiha Gökçen şöyle cevap verir. "Evet paşam, bizim bayramımız, en büyük bayramımız." Atatürk bayramı birlikte geçirmek ister fakat kalkacak hali yoktur. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz otuz sekiz sabahı Dolmabahçe Sarayı'nda toplanan halk büyük bir coşkuyla tezahüratlar yapar. Atatürk, "Duyuyor musunuz? Bunlar bizim gençlerimiz. Cumhuriyeti emanet ettiğimiz gençlerimiz. Ne gür sesleri var. Öyle bir nesil yetişiyor ki bu neslin heyecanı, yurt ve bayrak aşkı köreltilmeyecek olursa dünyanın en büyük, en mutlu ülkesi biliniz ki Türkiye olacaktır der. yüz elli iki ülkenin altına imza attığı Atatürk tanımlamasında Atatürk uluslararası anlayış, işbirliği ve barış yolunda çaba göstermiş üstün kişi, UNESCO'nun yetki alanlarında yenilikler gerçekleştirmiş bir inkılapçı, sömürgecilik ve yayılmacılığa karşı savaşan ilk önderlerden biri, insan haklarına saygılı, insanları ortak anlayışa ve devletleri dünya barışına teşvik eden, bütün yaşamı boyunca insanlar arasında renk, din, ırk ayrımı gözetmeyen, eşi olmayan devlet adamı ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusudur. Bu metinden Atatürk'ün ne kadar büyük bir lider olduğunu anlayabiliriz. Atatürk, insanlar umut ettikleri sürece yaşarlar. Bende bu inancı yaşatan kuvvet yalnız aziz memleket ve milletim hakkındaki sonsuz sevgim değil, bugünün karanlıkları, ahlaksızlıkları, şarlatanlıkları içinde sırf vatan ve gerçek aşkıyla ışık serpmeye aramaya çalışan bir gençlik görmemdir der. Bu gençlik bugün de yarın da ışık serpmek için çalışacak. Umuduyla yarınlarını, korkmadansa hatıralarını koruyacak. Fikri hür, vicdanı hür bir gençlik manevi mirasın olan ilim ve aklın yolundan yürüyecek. Senin bıraktığın bu vatanın nasıl kan dökülerek yaşatıldığını anımsayacak. Bugün neden tüm suskunlukların ardında bir hıçkırık olduğunu anlayacak. Her daim Atatürk'le kalın, Cumhuriyetle kalın, hoşça kalın.